O, suları acı ve tatlı olan iki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. Onlar birbirlerine kavuşurlar ama aralarında görülmeyen bir engel vardır. Bu yüzden de birbirine geçip karışmazlar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? İkisinden de inci ve mercan çıkar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Denizde dağlar gibi akıp giden yükseltilmiş yelkenli gemiler de O'nundur. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? O, gökyüzü ve yeryüzü üzerinde bulunan her şey fanidir ve yok olacaktır. Ancak Zülcelali vel İkram, Celal ve ikram sahibi ve celaliyle tecelli ettiği her muamelesinde mutlaka kuluna bir ikramı olan Rabbinin vecihi, zatı ve zatından tecelli eden El-Esmaül Hüsnası baki kalacaktır.